Tamam.
Şöyle biraz daha kendine yaklaşsın hocam. Tamam.
İşte Çok teşekkür ederim.
Bir sürü çekim atalım.
Tamam olur. Murat biz binelim, ben de Serhat binelim.
Evet, çok güzel. Doğru.
Ata bindim. Hem de iki defa yine binmek istiyorum.
Otizmli bir kızım var. Bugün Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği bir etkinliğe geldik. Kızım onların sayesinde ilk defa ata bindi, çok sevdi. Çok mutlu oldu. Belediyemize çok teşekkür ediyoruz. Böyle etkinliklerin <laughs> devamını diliyoruz. Teşekkürler.
Bugün Van Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu etkinlikte bulunmaktayız. Oğlum Ali İmran'ı getirdik. Çok güzel bir etkinlik, çok memnun kaldık. Çok teşekkür ediyoruz kendisine, Vali Bey'e, Büyükşehir Belediyesi'ne. Düşünülmek çok güzel, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bugün Büyükşehir Belediyesi Engelli Hizmetleri Daire Başkanlığı'nın çok güzel bir organizasyonu vardı. Engelli bireylerin ata binmesi için bu fırsatı oluşturdular. Engelli Hizmetleri Daire Başkanlığı'na ve onun nezdinde çalışan müdür ve diğer çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz.